Bugün bunu yaptım. Bu bir shorts videosu olduğu için acele etmemiz lazım. Bu Çinlilerin dandik lazer yazıcılarının sağlam olmadığını düşünüyorum. Anakartları manasında. Normalde kanıra sağlam. Bakın. Bu ne hayırlı bir anakart. Ve hala güç veriyor olması lazım dışarıya. Diğer yarısı bu arada şurada bakın. Bakın güç var mı? Bir saniye şimdi. Şurada araya bir pin kalmış. Evet şu an acele etmem lazım bu arada. Evet güç veriyor çünkü kısa devre algılıyor. Gayet de sağlam bir anakartları varmış. Ama ben bunu asıl bunun için parçaladım. Bu 3.7 volt lityum iyon bir pil. Peki bunda ne yapacağım? Tabii ki bunu diğer videolarımda göreceksiniz. Çünkü part 1 part 2 mantığını sevmesem de uygulayacağım. <laughs>